Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Maskemizi nizami takıyoruz. Müşterilerimize gerekli sosyal mesafeyi uyararaktan alışverişimizi yapıyoruz. Bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Merhaba, kolay gelsin. Beyefendi, biraz daha sosyal mesafeyi açaraktan alışverişimizi yaparsak kendi tedbirimizi kendimiz alalım.
İstediğimizi daha taze taze alıyoruz. E, iyi yani, fena değil.
Belediyemizin bize tahsis etmiş olduğu pazardan biz memnunuz. Ürünümüzü geliyoruz, satabiliyoruz burada. Ee, işte koronadan dolayı biraz müşteri sakin burada. Fazla şey satış olmuyor. Ee, olduğu kadar satış yapmaya çalışıyoruz ama bizi bayağı bir etkiledi bu yasaklar. Zabıtanın aldığı tedbirler çok iyi. Ee, denetlemeleri falan şey yapıyor, güzel yapıyorlar. Yani gerek maske olsun, gerek işte içeride sigara içilmesi bilmem ne. Onların hepsine çok dikkat ediliyor. Mesafelere falan hepsine uyarı yapıyorlar. Gün içinde de sürekli yapıyorlar bunu. O yönden sıkıntımız yok denetlemesi. Dışarıdan gelecek olan şeyleri falan sadece köylünün burada olmasını denetliyorlar. Bu çok iyi bir şey. Ee, sadece köylü burada satışını yapabildiği için o yüzden memnunuz. Teşekkür ederiz belediye bu imkanı bize sağladığı için.
Belediyeden memnunuz. Yer gösterdi ve hiçbir ücret almadan bize yer temin etti. İl Tarım Müdürlüğümüz de takip ediyor ürünlerimizi. Sağlıklı olup olmadığını işte hepsini getiriyor. Çok güzel satış yapıyoruz. Zabıta da güzel denetliyor. Her şey sağlıklı olmasını temin ediyor insanlara.
Vallahi ben çok memnunum. En azından doğal olduğunu düşündüğüm için yani çok mutluyum.
Pazarcılar arasında sosyal mesafeler uygun e, denecek kadar iyi. E, dezenfektanlar girişlerde var zaten. E, güvenli bir şekilde, kafam rahat bir şekilde geliyorum pazara.